Damat! Damat! Ya damat, çabuk pes ettin. Bisa bütün işler bitti. Benim işim bitmez. Kalk! Ne kaldı ki başka? Evket reisin damadı kol baslı, bilmez dedirtmem. Hem sen de yarı Karadenizli sayılırsın artık. Cevat, Kamil, kol bastı öne Ne bastın? Zeynep iyi düşündün dışarı çıkmayı ya. Yani sen ben neyse de bu Kaddes Hanım teyzemi sorularla bunu Ay biraz daha konuşsalardı vallahi nefesim kesilecekti. Ne saygısız ne seviyesiz insanlar. Ayol sözüm meclisten dışarı tabii. Ya aslında hep sözünde iyi insanlardır ama işte öyle bir araya gelince Şirazeler böyle hop diye kayıveriyor. Hadi biraz acele edelim hadi. Ay zaten acele ediyoruz. Baksana ben koşturup duruyorum. Fatihciğim, canım e, bunlar tanıştığımda sen de yanlarında mıydın? Bunlar diyorum hani Bodrum'da tanıştılar ya sen de yanlarında mıydın diyorum. Bodrum, Bodrum tatili var ya hani. Ha ha. Aa oradaydım Mukaddes Hanım teyzeciğim. Oradaydım tabii. Canım yürü. Zeynep hanım, bu hikaye daha bitmedi. İremciğim, bak canım yarım saate kadar buluşmamız lazım, tamam mı? Hemen hazırlan. Zeynep'e giden kara kutuya ulaştım. <laughs> Hemen buluşup bir strateji yapmamız lazım canım. Tamam sen hazırlan. Ben sana gideceğimiz yeri mesaj olarak katacağım. Hadi hoşça kal. Haydi acele edin. Taşıyın şu kasaları. Miço nasıl güzel oyunu? Ne kol bastı Aferin. Amerika'da öğrendim ben onu. Kızıl Derili Savaş dansu. Ne Amerikası? Ne Kızıl O dans bizim oğlum. Ha, sizin dansınız. <laughs> Fatih, ha sen neredeydin? Ne zaman geldin? Hoş geldin. Bugün geldim şirket amcam. İyiyim, sen nasılsın? Hoş geldin. İyiyim. Sonra sana bir sarılırım. Etam babam nasılsın? Gayet iyiyim kızım. Damada iş öğretiyoruz. E hadi ben de bir merhaba diyeyim. Oo selamlar. Er <laughs> er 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 erken echt, echt, kan gelmişsiniz. E enişte? Pardon. Hadi ya. Vallahi annesini tutmaya çalışıyorum. <laughs> <laughs> Fatih'cim Fatihçim, bu Fadik benim en yakın arkadaşım. Bizim yediğimiz, içtiğimiz ayrı gitmez. Her şeyimi bilir, her şeyimi. Gerçi siz tanışmıştınız. Tanıştık mı? Tanıştık ya. Çok önceden. Bodrum'dan. Bodrum'dan. Fadik, ne yapıyorsun? Ne iyiyim senden ne haber? Anne. Oğlum. Ne bu hal yavrum? Neler yaptılar sana? Yok bir şey yapmadılar işte. Reis babamla balığa çıkmıştık. Baban batsın. Yok, annen batsın. Oğlum, sana işkence mi yaptılar? Yoksa yahu... Bu... Yok, iyiyim. Siz niye? Ne yapıyorsunuz? Toplanmışsınız. Biz kafeye gidecektik, Fadik'le biraz hasret gidermek için ama... ...Mukaddes Hanım peşimize takıldı. Ya evet, kafeye gidiyorduk. Ne kafesi? Ayol, siz e, e, buraya gelmiyor muydunuz? Limana gitmeyecek miydiniz? E, gidiyorduk ama e, oradan da kafeye gidiyorduk. E, evet, evet. Kafeye gidecektik. Fatihciğim, kocacığım, e, biz Fadik'le kafeye gitsek bir sorun olmaz, değil mi? Neredeki kafe? Şey sahildeki kafe. Gidin tabii. Gidin izin veriyorum. Ee, o zaman kolay gelsin görüşürüz. Yavrum bak çocuğum sayılı gün çabuk geçer tamam mı? Sabırlı ol. Ben seni bu esaretten kurtaracağım yavrum. Rahat. Ya hadi taşıyın artık şu kasaları ya. Tamam Reis baba. Hemen. Hadi hadi. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir... İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.